Gol izleyemedik ancak. Şimdi tehlikeli bir atak. Burak Pote'ye doğru gönderiyor. Pote kaleciyle karşı karşıya vuruşu topu ağlarda. Adana Demirspor on altıncı dakikanın ilk saniyelerinde Pote ile bir sıfır öne geçiyor bin dört yüz altmış bir Trabzon karşısında. Başta gol Adana Demirspor'dan geliyor. İlk gol on altıncı dakika. Pote ligdeki üçüncü golünü atıyor. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Burak taşıdı topu, Pote'yi gördü. Pote'nin vuruşu topu ağlarla buluşturuyor ve Adana Demirspor Ordu'da bin dört yüz altmış bir Trabzon karşısında bir sıfır öne geçiyor. Mikael Pote attığı gollerle şu ana kadar Adana Demirspor taraftarlarının hemen sevgilisi olmuş durumda. İşte gol. Defa defa ekranlarınızda. Güzel pas, güzel vuruş. Oyuncularda Umut, Burak, Şenol var sol kanatta ve penaltı. Hayır. Karşılaşmanın hakemi Kutluhan Bilgiç ceza sahasına doğru yöneldi. Elle oynama işaret etti. İşte bir kez daha geliyor ekranlarınıza. İçeride dışarıda tartışmaları. İçeride ve penaltı vuruşu kullanacak Adana Demirspor. Biz de emin olamadık bulunduğumuz noktadan. Kutluhan Bilgiç net bir ifade de o sırada bulunmadı. Oyuncular da çevresini alınca daha da ilerleyemedi. Biz de emin olmak için sonuna kadar bekledik. İçeride dışarıda tartışmaları. El oynama pozisyonunun içeride olduğunu belirledi Kutluhan Bilgiç ve penaltı. Adana Demirspor farkı ikiye çıkarma şansı yakalıyor. Karşılaşmanın otuz dördüncü dakikasında penaltı vuruşu kullanacak konuk ekip Pote topun başındaki isim. Pote topun başında penaltı vuruşu kullanıyor Adana Demirspor. İlk golün sahibi Pote geliyor, vuruşunu yapıyor, topu ağlarla buluşturuyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon sıfır, Adana Demirspor iki. otuz dördüncü dakika. Pote on altı, on beşinci dakikada takımını bir sıfır öne geçirmişti. Ve otuz dördüncü dakikada penaltıdan farkı ikiye çıkarıyor.
Çok ilginç bir andı. Ceza sahasına girmeden orta yapma çabası içindeydi Adana Demirsporlu futbolcular. Kutluhan Bilgiç el oynamayı tespit etti. İçeride mi dışarıda mı tartışması kısa süre yaşandı. Ancak topu uzaklaştıramadı. Arkin orta şansı arıyor. Arkin yaptı ortasını. Penaltı noktasına doğru gönderilen top. Vuruş topu ağlarda. Batuhan şansının da yardımıyla farkı bire indiren golü kaydediyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon Adana Demirspor karşısında altmışıncı dakikada farkı bire indiren golü buluyor. Orada savunmaya da çarpan top Oğuz Dağlaroğlu'nu yanıltıyor. İşte izliyoruz.
bin dört yüz altmış bir Trabzonspor'da golü atan oyuncu beş numara Batuhan Alparslan.
Batuhan vuruşunu yaptı. Top ağlarla buluştu. Bir kez daha Arkin ortaladı. Ve gol. Maçta altmışıncı dakikada fark bire indi. Girdi araya. Attama, Okan. Top bir kez daha Adana Demirsporlu futbolcularda Anıl. Orta şans arıyor Hüseyin Kala. Yaptı ortasını, Kurtuluş'a doğru Pote top ağlarda. Kurtuluş topa müdahale etme çabası içindeydi ama Pote onu açtıktan sonra kendisini de topun açmasına izin vermiyor.
Adana Demirspor'da golü atan oyuncu dokuz numara Mustafa.
Kafayla topu ağlarla buluşturuyor ve Adana Demirspor maçın son anlarında bir kez daha farkı ikiye çıkarıyor. Gol Pote seksen yedinci dakikada, bu üçüncü golü karşılaşmadaki Pote'nin. İşte gol bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Hüseyin yapıyor ortasını. Kurtuluş'u aşıyor. Pote'yi aşmıyor top. Burak. Anıl. Pote top istiyor. O Burak'ı tercih etti. Burak sol kanattan ilerliyor. Pote ceza sahasına doğru gidiyor. Hüseyin de destek verdi. Burak ceza sahasına girdi. Burak kaleciyle de karşı karşıya. Yaptı ortasını Hüseyin ve gol! Hızlı atak şansından çok güzel bir gol buluyor Adana Demirspor. Dakika doksan. bin dört yüz altmış bir Trabzon bir, Adana Demirspor dört. Bu kez Hüseyin kafayla topu ağlarla buluşturuyor. Hızlı atak.
İkinci yarıda oyuna giren üç dakikada oyun oldu.
Çok çabuk gelişen bir atak ve o atak sonucu gol işte böyle geliyor. Burak atağı sürükledi. Uzak köşeye doğru ortasını yaptı ve Hüseyin topu kafasıyla ağlarla buluşturdu.
Adana Demirspor'da golü atan oyuncu otuz bir numara Hüseyin Kala.
Hüseyin Kala'nın kaydettiği golle fark üçe çıkıyor. İşte gol.
Adanaspor'da oyundan çıkan oyuncu otuz bir numara Hüseyin Kala, oyuna giren oyuncu on numara Timur Bayram Özgün.
Defa defa farklı açılardan ekranlarınıza geliyor.
Burak Aytaç'tan sıyrıldı. Ortasını da yaptı. Hüseyin kafa vuruşuyla topu ağlarla buluşturdu.